Sor sen sor canım.
Kolay gelsin. Bu sürü sizin herhalde.
Sağ ol. Evet bizim.
Bu inek sürüsü neden gölün içinde duruyor?
Vallahi sıcakların çok artmasından dolayı bu hayvanlar böyle girer. Şimdiye kadar görülmemiştir. Sıcaklar çok olduğundan dolayı. Ama Türk hayvanı akıllı bir hayvan.
Evet.
Sütünü soğutmak için yelini kadar, göbeğinin altına kadar suya sokar.
Evet, bu şekilde hayvanın yelini serinde duruyor.
Evet. Evet.
Sütü bozulmuyor.
Aynen. Evet, aynen bozulmaz.
Bunu hayvan bu şekilde düşünüyor.
Evet. Şimdi
Geçmişte bu şekilde suya girmiyor muydular?
ya mandadan başka giren hayvan yoktu. Ama şimdi bu sıcakların artmasından sığır hayvanın da girmesi
Evet. Evet, bu normal bir şey değil yani.
normal yani. He. Şimdi dışarıdan gelen angutlar bunu akıl edemez yani.
Evet.
Mümkün değil. Bizim Türk iş, Türk akıllı çok.
Evet.
Çok akıllı.
Yani hayvanlarımız da akıllı diyorsun.
Hayvanlarımız da akıllı, Türk iş akıllı yani.
Evet.
Anguta benzemez. Ne diyeyim sana daha?
Çok güzel.
Görüyorsun hayvanların durumunu.
Evet. Nasıl Türk hayvancılığının durumu, hayvancıların durumu nasıl?
Hayvancıların durumu bitti.
Evet.
Bitti yani. Yemin artması, maliyetin yükselmesi, nasıl diyeyim, et fiyatlarının geri tepmesi, angutları getirdiler, geri tepti.
Evet.
Bu şekilde yani hayvancılığı biz de bitireceğiz.
Tamam.
Evet. Ben kendim 3 seneye kadar hayvanların başına çoban tutuyorduk. Ama şimdi 3 seneden bu yana kendimiz hayvanlarla mecburuz yani. Yok.
Evet, yani ekonomik olarak küçüldünüz, çoban tutamıyorsunuz.
Elde ekonomik olarak tutamıyoruz. Evet. Ben şöyle diyeyim ben sana. Aytaç Can çiftliğinin hayvanı bunlar.
Evet.
Ama dediğin gibi 3 seneden beri kendimiz çoluk çocuk mücadele veriyoruz. Yaşamak için, ayakta durmak için.
Evet.
Artık buna bir el atması lazım, bir çözüm yapması lazım.
Ne yapması lazım devletin küçük üreticiye?
Ya küçük üreticiye ne yapması lazım? İşte dışarıdan gelen hayvanı bir kere durdurması lazım.
Evet.
Durdurma.
Dışarıdan gelen hayvan sizin buradaki piyasa pazarınızı bitiriyor mu?
Bitiriyor. Yani gerçekten bitiriyor. Bizim piyasada yani yemler maliyet arttı. Ya devlet buna maliyeti düşürecek.
Yem maliyetini düşürecek, üretimi arttıracak diyorsun.
Yem maliyetini düşürecek. Ya şimdi şöyle diyeyim ben sana, buğday fiyatları 540 liraya düştüğü halde yem fiyatları 2-3 milyon gene üstüne koydu.
Evet.
Et fiyatları 18 liraya, biz 19 liraya dana kesiyorduk. 15-16 liraya sığır kesiyorduk. Kasap bunu 24 liraya satıyordu.
Evet.
Şimdi anladın mı? 10 liraya sığır kestiriyoruz. 14 lira, 13 lira dana gene 24 lira, 25 liraya satıyor. Bunun yani burada şeyi nerede? Buna devlet niye demiyor ki kasaba sen bunu kaça alıyorsun, kaça satıyorsun?
Evet. Evet.
Bizim gibi küçük esnafı bitirdi. Baka bitti senin anlayacağın. Çok zenginsen iyisin, çok fakirsen gene iyisin.
Evet.
Devlet yardım ediyor bu sefer sana. Çoballa kömür.
Yeşil kartı veriyor.
Yeşil kartı veriyor, şunu veriyor, bunu veriyor. Çok fakirsen iyisin.
Yani siz şimdi diyorsunuz ki yeşil kart sırasına gireceğiz kısa bir zaman sonra.
Bundan sonra biz de satacağız. Biz de onların sırasına gireceğiz. Başka çaremiz yok diyoruz.
Çok.
Gel, gel, gel. Gel bakayım oğlum. Sen de mi suya girdin be oğlum? Sen de mi yanıyorsun? Gel. Gel bakayım.